Arkadaşım Azim'e araba aldık. Arabayı da ultrasona sokalım dedik. Hemen Siverek'ten Karaköprü'ye doğru yola çıktık. Ve fırtı fırtı vardık bile lo. Karaköprü'de otorapor vardı. Adamlar Urfa'da ilk defa yeni bir teknoloji getirmişler. Ama öyle bir teknoloji yapmışlar ki arabanın neyi var neyi yok hemen çıkıyor. Yani arabanın halıkını çıkarabiliyorlar lo. Mekan da hoşmuş ha, rahat. O ne la? Perdeyi niye çekiyorlar acaba? He, mor ışık teknolojisi. Ela valla helal olsun. Urfa'ya ilk defa böyle bir şey gelmiş. Hele bakın ışık vurunca bütün ödülleri ortaya çıkıyor. Bakın lokal boya ne kadar da sırıtıyor orada. Boya kendini belli ediyor. Bakın mesela bagaj orijinaldi. Bunda hiçbir şey yok. Tertemiz görünüyor. Arabanın tavanı orijinaldi. Boyasızdı. Bakın sadece taş izleri çıkıyor ortaya. E dirsek de boyalı çıktı. Kendini hemen sırıttı. Arabanın kaputuna lokal boyalar vardı. O da net bir şekilde çıkmış. E peki buna ne demeli? Hele bakın kabak gibi çıktı ortaya. Arabanın boya işleri tamam. Şimdi bütün ışıkları tekrar yaktılar. Bu teknolojiyi Şanlıurfa'da sadece otorapor kullanıyor. Arkadaşımın da keyfi yerinde ha. Tev göle damdan gel. Ne keyfi yerinde. Otoraporda arabanın bütün kusurları ortaya çıktı. Otorapor Karaköprü'deymiş lo. Adresi de çok basit. Mesire alanı yanında 50 metre yol üzerinde. Şimdi de arabanın hava yastığına bakıyorlar. Hava yastığı patlamamış. En azından o sağlam. E keyfisi biraz hoş oldu tabi. Bu mor ışık teknolojisini isteyen bütün müşterilere yapıyormuş. Buradaki işlemimiz tamam. Arkadaşlar raporumuzu aldık ve çıktık oradan. Lama hola. Ama boyadan.